Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bu resimde görmüş olduğunuz gibi Çin aylı insanlı ay görevinin araçlarını yapacağız. Önce ee, mürettebat kapsülünü yapıyoruz. Kapsülün adı neydi? Şimdi bakmadan söylemeye çalışıyorum da. Şimdi inicinin adı Lanyu, yani e, ayı kucaklamak demekti. E, uzay aracının adı da Mengzhou. Heh, Mengzhou. Yani büyük ihtimal Mengzhou gibi bir şey okunuyor da tam şimdi Çince o nasıl okunuyor bilmiyorum. O rüya araç demek. Yani rüya aracı demek. Şimdi alt tarafta o derece büyüklükte bir yakıt tankı olmadığı için biz kendimiz yapacağız o kısmı. Gerçi şöyle bir silindirik e, yük kabuğuyla yaptım. Aslında en alt tarafta da bir eğimli kısım var. Orayı da yapabilirmişim. Neyse böyle olsun. Benzer bir güneş paneli yapmak belki birinci oyunda mümkündü ama bu ikinci oyunda biliyorsunuz robotik parçalar falan yok. Böyle olması gerekecek. Daire olan e, güneş panellerini koydum. En altta da dört tane tabii ki de bu e, görseldeki gibi siyah e, büyük motorlardan koyamayacağız. Biz, e, bizim oyunda öyle bir şey yok. O yüzden dört tane Spark Engine koyacağım. Daha önceden de videolarda kullandığım gibi. Şimdi bu yük kabukları biraz garip davranıyor. İlk oyunda da aslında çok kolay değil ama ikinci oyunda özellikle çok zor sığdırmanız falan. Yani e, içine objeleri koymadan yük kabuğunu şekillendirip daha sonra şekilleri de şey şekil dedim bak, yakıttır makıttır onları koyabilirsiniz. Bu arada aracın ben baktığım görüntüsü bu. Kırmızı bir işaret var diye koydum ama sanırım son tasarımda o yokmuş. Gördüğünüz gibi başka bir ok şey ok diyorum. Motor, roket motoru yok. Bu da inicimiz Lanyu. Yani ayı kucaklamak. Çin mitolojisinde falan ay çok önemlidir. Ay tanrıları falan. Bu aracı daha önceden yaptığım için yapımını göstermeyeceğim. Şimdi bu bölümde de daha önceki bölümlerdeki gibi ilginç şeyler yaşayacağız. Ee, size Çinlilerin Ay'a gitme planından bahsedeyim. Bu araçlarla olacak bildiğiniz üzere. Gördüğünüz gibi iniş aracının altında da bir tane tag, yani taşıyıcı diyebileceğimiz bir modül var. Ee, demirli parmaklıklı gibi böyle bir e, yapısı var. Şöyle olacak. Bu arada fırlatma aracını bilmiyorum ama gördüğünüz gibi Long March beş benim yine daha önceden yaptığım replikayı kullanacağız. Gerçekte de e, kaps-, e, mürettebat kapsülü bu araçla test edilmişti. Ben de şu an bu hazırda diye yani daha fazla zaman kaybetmemek için bu arada çok zamanım olmuyor bu sıralar. O yüzden Daha önceden yaptım. Long March beş e, roketini kullanacağım. Gerçek hayatta da var bunu. Bunun da resmini göstereyim hemen sizlere. Sağ tarafta gördüğünüz gibi Long March beş e, Çinlilerin en kuvvetli roketi şu anda. Daha kuvvetlilerini tabii ki tasarlıyor. E, henüz piyasaya çıkmadı. İlk önce ay aracımızı fırlatacağız. Geri sayım ve fırlatma başladı. Gördüğünüz gibi çaprazlama olarak dışa doğru yönelik motorlar kullanıyorlar. Ben de ona dikkat etmiştim bu roketi yaparken. Ee, iniş aracını ay yörüngesine fırlatıp daha sonra da e, mürettebat aracıyla ay aracıyla randevu yapıp ay aracı inişe geçecek. Ardından tekrar yukarı gelip mürettebat aracına geçiş yapacak astronotlar, taykonotlar veya Çinli tabirle kendi e, uzay insanlarına taykonot diyor Çinler. E, sonra da dünyaya gelmeyi planlıyorlar. Dönmeyi. Bu arada e, yan yakıtlarda hala yan roketler e, eyvah. Yan roket motorlarına ha. Yan motorlarda yakıt vardı ancak yine de onları bıraktım. Biraz gerçekçi olsun diye. Çünkü bu roket şu an Saturn Ay'a, Amerikan Ay'a gitme aracından daha güçlü aslında. İki aracı da üst üste koyup da fırlatabilirdim. Evet, bir bug'lar meydana geliyor. Neyse. E, alt kısımdaki yakıt bitmeden de buna geçmiş olduk. Ama sıkıntı yok. Yakıtımız yeterli olacaktır. Şimdi yörüngeyi tamamlamak için son manevramızı gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi çizdik. Yine burada başımıza belalar gelecek tabii ki. Yani ben bu arada sürümü yükselttim arkadaşlar. iki bir sıfır sürümünü yükselttim ya da yeni versiyon geldi mi bilmiyorum da iki bir yaptım en azından, onu söyleyebilirim. Ama yine problemler devam ediyor. Fark ettiğim üzere e, randevu imleçlerinde, ikonlarında bir değişiklik var. Şimdi ilk aracımız fırlattı. İkinci aracımız mürettebat kapsülü tabii ki ve bu sefer içinde astronotlar, taykonotlar da var. Gördüğünüz gibi kırmızı iki tane de panel koymuştum oraya Çin bayrağını yapmak için. Yani Türk bir roket olsa onda aynı şey, benzer bir teknikle bayrak yapılabilir. Ortasına da beyaz bir şeyler koyarak yıldız falan çizilebilir aslında. Şimdi ikinci fırlatmada yine aynı şekilde biraz sıkıcı olabiliyor böyle üst üste aynı fırlatma yapınca ama böyle olacak. Yine de dediğim gibi e, yakıtları falan erken bırakıyorum. Çünkü aşırı güçlü bir roket oldu bu.
Şimdi yine yörüngeye yerleşme manevramızı yapıyoruz. Şimdi bu gel gelelim burada bir bela geliyor başımıza. Yörüngeye oturmadan bırakayım diyorum ve gördüğünüz gibi patladı. Bu bir kere olmadı ayrıca. Birden fazla kez oldu. Ben bunu size e, göstermiyorum tabii ki var. üç dört beş kere oldu bu olay. Maalesef zaman kaybettirdim. Ama yapacak bir şey yok. Bu arada aracımızda da bazı küçük değişiklikler yaptım bu sırada. Yakıt yetersizliği oluyordu. Bir de zaten alttaki roket de bug'lı olduğu için bize destek olamıyor. Hani onun gücünü kullanamıyorduk. Şimdi iki bin delta V var. Bunu sekiz yüz dokuz yüzünü kullanarak, zaten yarısını kullanarak Ay'a e, bir manevra çizeceğiz, yörünge çizeceğiz. Ay bu arada iki araç var gördüğünüz gibi map görüntüsünde. Bir tanesi inici araç, bir tanesi de mürettebat aracı Mengzhou. Mengzhou ya da artık nasıl okunuyorsa. Bunları aynı eğimdeki bir yörüngeye fırlatıp, yani yapabildiğimiz kadar aynı eğim olması önemli. Bu arada mürettebatlı araç daha hızlı gidiyor yaptığımız manevraya göre. Daha sonra yola çıkmasına rağmen. Şöyle bir çemberselleştirme manevrası. Artık Türkçe nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Yani circular, dairesel yörünge elde etme manevrası. Aslında ayı yakalama manevrası. Bu ilk dünyadan aya yaktığımızda in injection, injection yani enjekte etme manevrası deniyor. Bu şu an yaptığımızda da sanırım işte yörünge yakalama, catch, bilmiyorum tam, neyse bunun terimini <laughs> önümüzdeki videolarda öğrenip size bahsederim. Şimdi çok yüksek bir yörüngede şey yaptık. Ama manevra daha kolay olabilir diye düşündüm. Hem de yakıttan biraz korktuğum için onu ayrı bir şekilde düşüneceğim. Şimdi randevu için gördüğünüz gibi ikonlar değişmiş yeni versiyonda. Onu hazırlayacağım şimdi. Hmm. Çok ideal bir şey yakalayamayacağız sanırım. Ama orada ay ve dünya güzel görüntü Gösterdi. Şimdi eğikliğimizi az düşürdüm. Aynı getirdim. Gördüğünüz gibi sarılar, sarı ikonlar birbirine çok yakın. Oradan bir eşleşme yakalayabiliriz. Birbirine yakı-, yaklaşacak şekilde oynuyorum. En fazla üç buçuk kilometre yakınlığa getirebildim. Ama sıkıntı yok. Araçları yakınlaştırdıkça yakmalarımızla bunu daha yakın hale getirebiliriz. Şimdi manevramızı yaktık. Evet, çok fazla yaktık. Ee, bunun bir de birazcık tersini yakacağız. Hani bunu, bunu manevrasız da yapabiliriz. Tersini yakalım şimdi. Evet. sekiz, dört, iki. iki buçuk kilometreye getirdik. Şimdi biraz yakınlaşalım. Yakınlaştıktan sonra bazı tekniklerimiz var. Şimdi onu da göstereceğim. Yani daha önceki videolarda göstermiştim. Yeşili şu beyaza ittiriyoruz. Bu sol alt köşedeki navigasyon topunda. Eğer öyle yaparsak hedefe daha isabetli gider. Mesela yeşil sola kaydı ya, hemen solun üstüne ittiriyorum. Beyaza doğru ortalıyorum. Bunu tabii hızlanırken farklı yapıyorsunuz. Çekiyorsunuz. Yavaşlarken ittiriyorsunuz. Biz şu an yavaşlamamız gerektiği için ittirdik. Yeşil beyaza ittirdik. Yeşil beyaza yakınlaştıkça isabet oranınız artıyor. Şu an bak yavaşlıyoruz fark ettiyseniz. Biz çünkü araca doğru hızlıyız şu an. beş ile hızlıyız. Şu an aracın iniş aracının kenetlenme portunu çevirdim. Ee, kapsülle şimdi kenetleneceğiz ve astronotlar iniş aracı Lanyu'ya geçecek. Yani ayı kucaklamak. Ayı kucaklamak için yola çıkacaklar. Bu arada son anda biraz yamuldu uçları ama sıkıntı yok. Bu oyunda zaten ikinci oyunda özellikle tolerans çok yüksek. Biraz tutturamasınız bile kenetlenme gerçekleşebiliyor. Ve astronotları transfer ettik. Ee, bunu burada da yine bir sorun yaşamıştım ama şöyle anlatayım. Şimdi böyle yakı, aydınlık kısımda iniş gerçekleştireceğimiz için ini, e, iniş gerçekleştireceğimiz için oraya doğru kısalttım o kısımdaki yörüngeyi. Ve şimdi altta, e, alt iniş aracının taşıyıcısıyla yörüngemizi kısalttım. İkisini de ve ayrıştırdım. Undock yaptım yani. Şimdi iniş aracı aslında altındaki tak iniş için de yardımcı olabilir. Yani şimdi tam Çin uzay programının ay inişi için tam belirlediği konfigürasyonu, iniş profilini bilmiyorum ama inişte de bu alttaki kısmının yardımcı olacağını düşünüyorum. Çünkü Amerikalıların iniş aracısı biliyorsunuz i-, e, iniş ve yükseliş olarak iki aşamadan oluşuyordu. Çinliler de bunu bu tarz yapmış olabilir. Yani alt taraftaki kısım iniş için ve ondan ayrıldıktan sonra da üst kısımda yükseliş için kullanılabilir. Bu arada gördüğünüz gibi, bilmiyorum gördünüz mü? Sol tarafta bakın küçük bir şekilde ay ar arkı var. Kapısı gibi diyebilirsiniz. Daha önceki görevlere gitmiştik.
Üstünde gezegenler sembolü falan vardı. Neyse, iniş için biraz geç mi kaldık derken evet. Gördüğünüz gibi bug oldu ve bir tane motor koptu. Diğer kısımlar da bozuldu. İniş, iniş olmayacak maalesef. Yani size böyle göstermek istemiyordum. Yani tam haliyle göstermek istiyordum. Neyse. Ben orayı hemen hallettim sizin için. İşte, hmm, kısa bir sürede. Bu arada gördüğünüz gibi Kerbal'ın kafası dışarıda. Bu eskiden ben yani bu şekilde tasarlamıştım. Sanırım son versiyonda bir bozukluklar olmuş. Ama olsun. En azından iki Kerbal taşıdığını biliyorsunuz. Bir tanesine iniş Lander Cam'de duruyor. Ve evet, Kerbal'lar kapıdan çıkınca takla atıyor. Yani bunun hakkında da bir şey görmüştüm. Çok fazla kuvvet uyguluyormuş merdivendeyken Kerbal'lar. Ama niye böyle yapıyorlar yani? Kaçıncı iki nokta bir versiyona geldik, hala Kerbal merdivendeyken uzay aracını çevirecek kadar ağırlık yapabiliyor yani, ne alaka? Neyse, çevirdik bir şekilde. Bak, indir, in, inip hemen merdiveni bırakmak lazım. Bu şekilde yapıyoruz. Kurtulabiliyoruz o zaman. Yine olacak bak. Yine gösteriyorum. Hop. Hemen bırakırsanız düzelme <laughs> şansı var. Neyse, iniş yaptık artık. Astronotlarımız ya da taykonotlarımız bayraklarını dikti. Toprak örneği alsınlar. Toprak örneği alırken sinematik oluyor mu? Olmuyor. Yok, değiştirmemek lazımmış. Tamam, bu alsın bakalım. Kamera da bozuk bozuk oldu. Neyse. İniş yapıldı. Artık geri dönebiliriz. Çok fazla sıçradı. Kapıdan girsin. Heh. Tamam, artık dönüşe hazırız. Gördüğünüz gibi araç bu. Bence gayet benziyor bu arada. Yapabileceğimiz en yakın replikalar olabilir. Turuncu araç mürettebat kapsülü. Bu arada burada biraz geç durduruyor. Yani ayarlayamıyorum. Tam, tam yani biraz daha erken başlatmam lazımdı yükseliş aşamasını. Sıkıntı yok. Bir şekilde yaparız randevumuzu. Ve şimdi ay yörüngesine yükseliyoruz. Biraz randevuda geç kaldık. Ancak problem değil. Ve sarı ikonlar gördüğünüz gibi yakınlaştı bayağı. Şimdi bu manevrayı yakarak devamında da manevra, e, kesişme noktasına yakınlaştığımız dediğimiz, e, yeşil ikonla beyaz ikonları birbirine ittirerek veya uzağa çekerek daha çok yakınlaştıracağız. Evet, az önceki manevrayı şimdi manevra göstergesi olmadan yapmak zorunda kaldım. Yine bug'lardan dolayı. Çünkü ne kadar yaptığını göstermiyordu. Bu arada güneş tutulması mı oldu bilmiyorum. Dünyadaki ışıklardan kırılarak mavi ışık aya mı geldi bilmiyorum da güzel bir görüntü oluştu. Ya da yeni versiyonda gece karanlık görüntüler böyle oluyor sanırım. Öyle de olabilir. Yeni versiyonda hani çok karanlık olmasın diye ekranlar böyle bir şey düşünmüş olabilirler. Bu arada yaklaşıyoruz. yirmi sekiz hala çok hızlıyız aslında.
on, on metre bölü saniye geldi. Yalnız şöyle bir şey var. Diğer araç Beyblade gibi dönüyor gördüğünüz gibi. Bu da yine K S P'nin bilinen bug'larından. Hala ilk versiyondan beri olan bir bug. Şimdi yeşil çarpıyı beyaza ittiriyorum yine. Tersi yönde yakma yaparsanız ittirebiliyorsunuz. Şimdi yine bir kenetlenme olayımız var. Ardından Taykonotlar araçtan diğer araca geçiş yapacaklar. Ee, Mengzhou aracımızın adı. Yani rüya aracı. Bu arada Çinlileri takdir ediyorum. Yani bilmiyorum artık siyasetlerini bilmem nelerini artık beni ilgilendirmiyor ama yaptıkları şeyler, kendi uzay istasyonları var tamamen kendilerine ait, kendilerine ait roket aileleri var, Long March özel şirketleri var, İn-, dikey iniş yapabilen şirketler var artık, kendi roketleri var, kendi bütün yüklerini kendileri taşıyabileceği hepsine ayrı bir roketleri var, kendi astronotları var. Yani tek başlarına yapıyorlar. Yani takdir edilecek bir şey. Bakalım ay yarışında, yeni ay yarışında en azından Ay'a ilk kim inecek? Amerikalılar Elon Musk'ın yardımıyla Starship'le Ay'a inebilecekler mi? Göreceğiz bakalım. Amerikalılar da bu konuda endişeli. Diyorlar ki Çinliler Ay'a ulaşırsa Çin'de toprak iddia edecekler diyor. Ama Amerikalıların iddia et-, etmeyeceğini nereden biliyoruz? Niye Amerikalılar ilk insin? Göreceğiz bakalım. Hayatta yeni şeyler görüyoruz her zaman. Uzay teknolojisi de her geçen gün daha çok ilerliyor. Uzay programları. Ve Taykonotlar araçlarını bıraktı, iniş aracını artık. Bu arada ön kenetlenme portu nedense çok açılmış. Burada yakıt yok uyarısı alıyorum ve manevra oluşturamıyorum maalesef. O yüzden yani burada yine bir tracking station'a, izleme istasyonuna geri dönüp falan tekrar kontrole geçiyorum ama hala yapılmıyor. Yakıt yok uyarısı veriyor. Hesapta var aslında ama sıfır delta V gözüküyor bir bug'tan dolayı. Neyse. Gördüğünüz gibi olmuyor. Manuel yapacağız. Şuraya kadar hızlandıracağım. Sonra prograde yani yeşil ikonun yönünde olabildiğince yakma yapacağım. Ve dünya ile kesiştiği zaman da yörüngemiz yakmayı durduracağım. Gördüğünüz gibi Kerbin periapsis dünya ile kesişti. Yani bunda ne çok dik dikey ne de çok teğet yapmanız gerekiyor. Yoksa yanabilirsiniz. Zaten ben ısı kalkanını koymayı unutmuşum. Bu videoda da bunu unutmuş oldum.
Sağlık olsun. Ama yanma olmayacak. Herhalde yanmaları biraz daha düşürmüşler bu versiyonda. Atmosfer yanmalarını, plazmayı. Biraz da alt, şimdi yakıt kaldığı için alt yakıt atmosferde kolay yok olsun diye yakıtı boşaltıyorum. Zaten yanma başladı ve ayrılmayı gerçekleştirdim. Alt aşama atmosferde yanıyor gördüğünüz gibi. Ve biz de artık dünyaya geri dönmek üzereyiz. Isı kalkanı yok ama bir hasar meydana gelmedi. Problem yok. Normalde denize düşürmek istemiştim ama sanırım olmayacak. Karaya düşeceğiz ama yine dediğim gibi problem değil. <clears throat> Drag paraşütleri, yani sürtünme paraşütleri konuşlandırıldı. Bu arada dönme, aslında uzay operasyonlarını bu şekilde kendi merkezi etrafında dönmesi uzay araçlarının çok önemli. Biz bu oyunda çok fark edilecek bir şey yok. Bu şekilde kendi traje iz düşümlerini, objeler ve uzay araçları kendi o yörüngelerini daha keskin olmasını sağlıyor. Yani ne demek bu? Yani daha sapmasını engelliyor diyebilirim. Hatta bu belki Mars rover'ı gönderme animasyonlarını NASA'nın falan görmüşsünüzdür. Mars rover'ın kapsülü Mars'a gidene kadar kendi etrafında döner. Çünkü Newton'un kuralından bir obje eğer kendine başka bir obje uygulanmadığı sürece var olan momentumunu korumaya devam eder. Yani siz uzayda atmosfer veya onu durduracak hiçbir şey olmadığı için Mars'a gide- gidecek araç yakmadan sonra çok kısa, küçük döndürseniz bile o Mars'a ulaşana kadar döner. Ve bu da onun yörüngesinin doğrusal bir şekilde bozulmalara az uğramasını sağlar. Neyse derken önümüzdeki videolarda Mars'a falan da gideriz yine tabii ki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çin araçları bunlar. Bakalım sizce Çin mi daha önce Ay'a gidecek, Amerika mı? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.